Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Sizlerden gelen mesajlardan bir tanesi de hocam Kur'an'a dair çalışmalar için bir video çekebilir misiniz şeklindeydi. Biz de arkadaşlar burada ilk harekeleme, ilk noktalama, son çalışmalar ve secaventler olmak üzere bir video oluşturduk sizler için. Hemen başlayalım ilk harekeleme ile. Kıymetli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim neden harekeleme gereksinimi hissedilmiştir? Bunun sebebi Hazreti Osman döneminde istisah edilen Kur'an-ı Kerim'in hareketsiz bir formatta yazılmasıydı. Ve bu Kur'an-ı Kerim farklı bölgelere gönderildikten sonra biz şunu gördük. Arap olmayan Müslümanların Kur'an-ı Kerim'de zaman zaman okurken hatalar yaptığını, namaz kıraati sırasında hatalar yaptığını gördük. İşte esre yerine e, üstün okuması gibi farklı durumlar söz konusu oluyordu. Bu durumda anlamı bozuyordu. Bunun üzerine Abdülmelik bin Mervan döneminde kıymetli arkadaşlar Irak valisi Ziyad bin Sümeyye, Ziyad bin Sümeyye dönemin filoloğu olan Esved Edduel'den bir ricada bulunuyor. Diyor ki bu işe bir el at, insanlar yanlış okuyor. Bu sıkıntılı bir durum. Ebu Esved Edduel ilk başlarda çekimser davransa da daha sonra bakıyor ki gerçekten durum vahim ve kalemini eline alıyor, bir çalışma yapmaya başlıyor. Yaptığı çalışma günümüzdeki üstün çizgisi ya da işte esre çizgisi ya da ötre çizgisi değil kıymetli dostlar. Başlangıç yapacak bu hale gelmesi için. Bu söz konusu başlangıç, bakın dikkat edin, kırmızı, kırmızı ve kırmızı ve yeşil noktalamalar kullanarak harfin harekesini belirliyor. Yani yaptığı şey şu, diyelim burada bir B harfi var. B harfinin üstüne bir yeşil nokta attığında bunun üstün olduğunu veya bir kırmızı nokta attığında bunun ötre olduğunu gösteriyor. Altta da mesela yeşil nokta attığında bunun esre olduğunu gösteriyor. Yani yaptığı çalışma bir noktalama çalışmasıdır arkadaşlar. Ama neyin noktalaması? Hareke yerinin belirlenmesindeki noktalama çalışmasıdır. Bu haliyle de ne diyoruz? Kur'an-ı Kerim'i ilk harekeleyen kişidir. Yöntem olarak nokta atmıştır diyoruz arkadaşlar. Karıştırmayalım. İlk harekelemeyi Esved Edduel yapıyor. Yöntemi nokta atmak harfleri. İkinci çalışmaya geldiğimizde ise noktalama çalışması. Kıymetli arkadaşlar burada harekeye dair bir çalışma yok. Buradaki çalışma harfe atılan nokta ile ilgili.
Bunu iyi anlayalım. Mesela benzer harfler var. T, Z, aynı, gayn gibi, H, H gibi. Bu harflerin karışmasını engellemek adına Nasır bin Asım ile Yahya bin Yamer ne yapıyor? Görevlendiriliyor. Kim tarafından görevlendiriliyor? Haccac bin Yusuf tarafından görevlendiriliyor. Haccac bin Yusuf tarafından görevlendiriliyor ve ne yapılıyor? Burada harflere nokta atılıyor arkadaşlar. Ebu Esved et-Düeli ilk harekelemeyi yaptı. Yöntem olarak harflerin altına üstüne nokta attı. Yahya bin Yamer ve Nasır bin Asım el-Leysi ise ne yaptı? Benzer harfleri ayırmak için, telaffuzunu kolaylaştırmak için harflere nokta attı. Bir diğer çalışma ise günümüze gelen son kısmı oluşturuyor kıymetli arkadaşlar. Biz buna son harekeleme diyeceğiz. Harekelemeye dair işte günümüzdeki üstün, esre, ötre çalışmasının olduğu yer. Bunu yapan kişi kim kıymetli arkadaşlar? Bunu yapan kişi Halil bin Ahmet'tir. Halil bin Ahmet'e aittir bu çalışma. Ve Halil bin Ahmet, dikkat edin hocam, fetha, damme, kesra, sükun, şedde, yani günümüz Kur'an-ı Kerim'i oluşturan hususları ne yapıyor? Ekliyor çalışmasına. Bununla beraber revm işareti, buradaki revm işareti tecvidde görmüşsünüzdür. Harekeyi hafif çıkartmak olarak karşımıza çıkıyor. Ne yaptık? Ebu Esved et-Düeli ile başladık. Nasır bin Asım el-Leysi ile devam ettik ve ilerleyen süreçte Halil bin Ahmet son eklemeyi, son çalışmayı yaptı arkadaşlar. Son olarak bilmemiz gereken sınav sorusu olan kısımlardan birisi burasıydı. Secaventlerdir. Kıymetli arkadaşlar, secavent Kur'an-ı Kerim'deki işaretlerdir. Ve Kur'an sayfalarındaki bu işaretleri belirleyen ilk kişi Tayfur, Tayfur Es Secavendi'dir. Secavendi tarafından eklenmiştir. Bu yönüyle Secavendi'nin bu çalışmalarıyla beraber Kur'an-ı Kerim tam anlamıyla günümüzdeki versiyonuna ulaşmıştır diyebiliriz. Bir tane de sorumuz var. Sorumuza da bakalım. Güzel bir soru, kolay bir soruydu. Bu parçada bahsedilen faaliyetlerin kronolojik sırası aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Kur'an-ı Kerim mushaf haline getirildiğinde ayetler hareketsiz, durak işaretleri belirtilmeden yazılışları benzer olan harfler noktasız bir şekilde yazıya geçirilmiştir. Ancak sonrasında ana dili Arap olmayan Müslümanlar, mesela Türkler değil mi? Kur'an-ı Kerim yanlış okumalarında etkisiyle bu tür işaretlerin konulmasına ihtiyaç duyulmuştur. Kıymetli arkadaşlar, bir kronoloji sorusu. Genelde böyle İslam tarihinde siyerde bekliyoruz kronolojileri ama Ö S Y M'nin yazarları bize bunu nerede getirdi? Tefsirde getirdi arkadaşlar. Evet, harekeleme ile başladık. İlk harekelemeyi hatırlayalım. Kırmızı ve şöyle kırmızı ve yeşil noktalar ile Ebu Esved et-Düeli yapmıştı. Sonra noktalama ile devam ettik. Yahya bin Yamer, Nasır bin Asım el-Leysi çıktı. Benzer harflere ne yaptı? Noktalar attı dedik. Sonra Tayfur es-Secavendi çıktı ve secaventleri, yani e, Kur'an-ı Kerim'deki benzer işte anlamları ayıran veya Kur'an-ı Kerim'deki e, durak işaretlerini karşımıza getiren işaretleri koydu Tayfur Es-Secavendi. Kıymetli dostlar, Kur'an'a dair ilimlerde harekeleme, noktalama ve durak işaretlerine yapılan çalışmalar bu şekildeydi. Unutmayın ÖSYM buradan soru soruyor. Unutmayın ÖSYM sorduğu soruyu tekrar sormayı sever. Evet, umarım anlaşılmıştır mesele. Bu konuyla ilgili soru çözelim, tekrarımızı yapalım. Zor bir konu değil. Soru kaçırmayalım buradan. Unutmayın, burayı herkes yapar. Bunlardan birisi de siz olun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.